Arkadaşlar merhabalar. üç D dört T Y T, e, sınavıyla beraberiz. Birinci tarih sorusunu çözelim beraber. İlk çağlarda Mezopotamya'daki dini inanışlara göre her şey tanrıların malıydı. Tanrılar için çalışan insanlar ürettiklerini mabetlerde birleştirirdi. Rahipler vatandaşların teslim ettiği ürünü tabletlere resmederdi. Bunun sonucunda Sümerler mabet ekonomisinin zorunlu ile sembol yazısını icat ettiler. Öncelikle hangisi ulaşılabilir diyor. Politeist. Politeist demek çok tanrılı demek arkadaşlar. O zaman tanrılar diyorsa bunu hemen aldım. İndim aşağı, bir olmayanları eledim. Özel mülkiyetin teşvik edildiği. Tanrılar için çalışan insan ürettiklerini mabetlerde birleştirirdi. Rahipler vatandaşların teslim ettiği ürünleri tabletlere resmederdi. Bunun sonucunda Sümerler mabet ekonomisini, yani kendilerine almıyorlar, e, mabetlere, yani şöyle düşünün, bizim kilise gibi, cami gibi düşünün, oralara veriyorlar. Burada ben özel mülkiyet göremiyorum arkadaşlar. iki olanı attım. Ee, üçe baktım. İhtiyaçlarının bir takım buluşları ortaya çıkardı. Yazı ihtiyaçlar sonucunda e, ortaya çıktığı için arkadaşlar bunu da alıyorum. Cevabım Ceyhan olacak. Orhun kitabelerinde töre kelimesinin on bir yerde geçmesi ve bunun altısının il ile birlikte, yani devlet ile birlikte kullanılması. Ey Türk budunu, milleti, devletini, töreni kim bozar cümlelerin yer alması durumlarına bakarak yargılarından hangisi ulaşabilir? Türk kağanları ülkelerinde adaletin sağlanmasına önem vermiştir. Töre demek adalet demek arkadaşlar. O zaman bu doğru. İndim aşağı, bir olmayanları eledim. Devlet ile töre eş tutulmuştur. Töre il, yani devletle birlikte kullanılmış. Demek ki eş tutulmuş arkadaşlar. Devletin varlığını devam ettirmesi törelere bağlılık ile e, ilişkilendirilir. Kesinlikle arkadaşlar. Ey Türk milleti devletini, töreni kim bozabilir diyor arkadaşlar. E, devlet ve töre yine burada bir tutmuş. O yüzden e, ikisinin bağlılığı, birbirine bağlılığı devletin devamı için gerekli. Üçünü de alırım. Cevap Edirne olur. Bu yorumları artık yapmanız gerekiyor. Osmanlı şehirlerinde çeşitli hizmetlerin yerine getirilmesinde büyük bir önem arz eden unsurlardan birisi vakıflardır. Genel olarak şehrin bütününü ilgilendiren bu tür hizmet cami, okul, kitaplık, hastane, han, çeşme, imaret ve benzeri vakıflar kanalıyla yapılmıştır. Bu durum Osmanlı Devleti'nde uygulamalardan hangilerinin görüldüğüne kanıt olarak gösterilebilir. Sosyal devlet anlayışı var mı? Var. Halkının iyiliğini düşünen devlete biz sosyal devlet diyoruz. O zaman sosyal devlet anlayışı var.
İmar ve iskan faaliyetleri, burada hastane yapılmış, han yapılmış, çeşme yapılmış. Bunlar imar ve iskan olduğunu gösteriyor. Millet sistemi ise Osmanlıcılık, yani bütün yaşayanları e, kendi vatandaşı saymak. Burada öyle bir şeyden bahsetmiyor. üçü eledim. Cevabım bir iki çıkar. Ceyhan olur. Amasya Genelgesi milli egemenliğe dayalı yeni bir Türk devletinin kurulması yolunda, bakın milli egemenliğe dayalı, yani halka dayalı tezini savunan bir tarihçi genelgenin aşağıdaki maddelerden hangisini bu teze kanıt olarak gösterebilir? Bakın, ülkeyi halk yönetecekse ülkeyi padişah kurtarmaz, kral kurtarmaz, o bu kurtarmaz. Eğer ülkeyi halk yönetecekse halk kurtarır, halkın azmi kurtarır, halkın kararlılığı kurtarır arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacak. Ve son sorumuz, e, yukarıdakilerden hangileri Cumhuriyet rejiminde? Arkadaşlar, Şeyh Said ayaklanması Cumhuriyete karşı çıkmış bir ayaklanmadır ve bu ayaklanmanın bastırılabilmesi için takriri sükun, sükuneti sağlama yasası çıkartılmış olayları durdurabilmek adına ve istiklal mahkemeleri kurulmuştur. Tekalifi milliye emirleri ise daha Cumhuriyet ilan edilmeden Sakarya Meydan Savaşı öncesinde ilan edilmiştir. O yüzden üçüncü öncülü alamıyoruz. Zaten üçüncü öncülü elediğimizde bütün şıklarda gitmiş oluyor. Cevabımız Bursa oluyor. Ee, sayısalcılar için beşte dört, eşit ağırlıklar içinse beşte beş yapılabilecek bir sınavda arkadaşlar. Bir sonraki sınavda görüşmek üzere.